Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün kanalımızın beşinci videosunu bilmiyorum ama etiket tofaş çekeceğiz arkadaşlar. Bakın etiket tofaş böyle bir şey. Araba oyunu yani. Her çeşitten araba var. Bu bir araba oyunu yani, içinde taksicilik var, görevler var yani. Bakın tır, kamyon, traktör ne ararsanız var arkadaşlar. Bakın bakın. <laughs> Bende en son traktör varmış herhalde, bilmiyorum. Türk Fiat. İşte bakın Tofaş, bunu ben yaptım bu arada, bakın. Farı çok kötü mesela, hemen farını değiştirelim. Far far far, ha ön far. Böyle mi böyle mi? Bu çok kötü. Bunda far yok. Bence bu. Sonra işte elbise var. Karakterimize elbise böyle giydirebiliriz. Sonra renkler, süspansiyon falan. Bakın benim arabamın süspansiyonu böyle. Arka tampon yok, egzoz hayvan gibi. Bakın önde Reis otuz yedi. Çok iyi bir araba oyunu yani. Sonra Broadway. Broadway normal bildiğimiz. Aynı içi falan her yeri aynı Broadway. Sonra Kuba motosiklet. Kuba. Kuba motosiklet. Toros bir dünya markası. B M W. Sonra böyle bir motosiklet. Plakası gözükmüyor. Passat. Sonra Honda. Yine burada bir böyle yere sürterek giden böyle bir nasıl bir koltuğu yok lan bunun. Neyse. Sonra ondan sonra böyle bir Ford Cargo. İçi falan her yeri aynı gerçekteki gibi. B M C bir kamyon. Fatih kamyon. Sonra Mercedes. Mercedes'e benzetilmiş. Bu da Ford Cargo. Bakın. İçi falan böyle. Mercedes. Scania. Bakın bunu ben yaptım. Böyle önü falan. Sonra traktör. Bu da böyle ikinci bir arkasına falan bir şeyler takılır. Kalesör falan. Bu oyuna on, bak ilk bu eklendi. Sonra bu traktör eklendi. New Holland, Türk Fiat. Sonra B M C tır. Tıra istediğinizi yazdırabilirsiniz. Bakın. Mesela oyunun yapımcısı Patron taşımacılık. P T R mu ne? O tarafına gelemiyorum. Bakın iç. O içi. İçi yok. Çok üzüldüm. Keşke içine böyle bir şeyler koysalar. Neyse. Transit. Oğlum bu transit çok iyi ya.
Video çekebiliriz bir gün bu transitle. Sonra yine böyle ikinci bir transit. Ve yine Tofaş'ımız var arkadaşlar burada. Ee, yine öbürü gibi yaptım. Ee, böyle full basın jantlar parlak, öbüründe şeydi. İsmi neydi? Ee, beyazdı. Sonra işte sonradan eklenen böyle bir transit var. Arkasında böyle möcükler taşınabilen. Ve araçları parayla alamıyor, almıyorsunuz yani. Video izleyerek alıyorsunuz. Tabi internetiniz varsa. Anlatamam, yaşamam lazım. Bunları ben yazmadım bu arada. Bakın bu araç bende bile yok. Aracı almak için bir reklam izleyin. Bakın burada. Sonra Ford Connect nasıl okunuyor? Cornet mi ne? Cornet mi ne? Bu ne? Bizim bakkaldaki kornet mi yoksa? <laughs> Ege ya. Sonra Honda. Bakın direkt sesi geldi. Biraz ses açalım ya. Ege ya. Bunu ben yaptım. Önüne niye böyle bir şey? Bilmiyorum. Son olarak da bu. Bunu da ben yaptım. Bugün hangisiyle oynayalım? Şu canım transiti çok çekti. Ama bu transit mi şimdi? Bu transit mi? Hangi transiti seçsem acaba? Arkadaşlar hangisi? Hmm, hangisini alsak acaba? Bunu mu? Nerede bu ya? Ha, bu mu? Bakın bu eski kasa. Bu biraz yeni kasa. Biz eskiden gidelim. Ama bunun direksiyonu kötü, değişik ya. Bakın. Bir de bunun direksiyonuna bakın. Bu bende varmış. Hadi bunu oynayalım. Buna modifiye. Hadi bakalım ne var. Parçalara tıklıyoruz. Tavan. Şu arkayı değiştiriyor. Yo, burayı değiştiriyor. Bunu bin T L'ye alalım. Jantlar. Jant iyi. Ekstra. Ekstrada ne vardır? Ha. Ne? Arabada bebek var.
Bizim arabamızda bebek yok yani. Aynalara gelince siyah, bence siyah. Ön tampon. Yoksa arka tamponu da değiştiremiyorum. Dağlık, karlık. O olsa mı acaba ya? Yok ya, kötü duruyor sade daha. Ön farlar ne değişebilir? Değişmiyor zaten. <laughs> Panjur yani şu ön kısmı. Kesin Türk bayrağı A falan. Ha bak ne dedim? A A dedim. Türk bayrağı dedim. Bakın A A Hellalar. Hella beş yüz elli. Bakın Hel A, Hella'nın A'sının üstünde beş yüz elli yazıyor. Ne anlama geldiğini bilmiyorum. Şu Türk bayrağını bir alalım. Ama Türk bayrağında da Ford'un logosu değişiyor. Kötü.
Bu olsun.
Bence sade mi dursa ya? Sade dursun. Allah'ım niye çıktım? Aynen sade dursun. Panjurdaydık en son. Direksiyon yok. Teyip yok. Koltuk yok. Ön kaput. Kesin şu şey gelecek. Heh, ne dedim bakın. Transit. Bence bu kötü. Bu önündeki siyah şey. Bana göre kötü. Ama hem o hem bu. Bence normal. Ama bu çok parlak, gözüme alıyor. Arka kaput arkayı değiştiriyor. Bakın. Kızgın boğamız. Bunlar da hay hayvanlar taşıyoruz. Bugün ne taşıyalım? Hmm, hayvan taşıyabiliriz acaba. Ama hayvan bu buna kötü yakışıyor ya. Bunu mu alsak? Arkadaşlar bunu alalım. Görev ne gelirse buna. Buna ne görev? Yan camlar. Bakın buraya adam gelecek. Sarı adam. Ne dedim? Başka da bir şey yok. Ön anten. Anten var mı ki ya bizim? Ha, arkaya. Türk bayrağından olsun. Şapka. Ne şapka? Oo, bayağı iyi. Bundan da olsun. Tamam, başka da yapılacak bir şey yok. Geri diyelim. Buradan başlat diyelim ve şimdi video izleyecek. Çok oyunculu mu, tek oyunculu mu? Çok oyunculu olsun. Çıkalım. Yine video izleyeceğiz. Bize iki bilet verecek. Evet.
Evet arkadaşlar, bakın çok oyunculu. iki bilet verdi. İki kere çok oyunculu oynayabiliriz. Oda oluşturalım. Tabii ki de dağ yolu olsun. Ya tabii ki de dedim, dağ yolunda gidelim. Şehir iki var, köy var, şehir var. Yorumlara yazın hangi arabada, Etiket Tofaş'ta yani bu oyunda hangi harita var, hangi arabalarda oynayacağımı yazın. on kişi gelebilir en fazla. Tran sitler. Daha transistör ne ya? Tran sitler gelsin. Evet, transitler gelsin ve daha yol. Arkadaşlar biraz bekleyebiliriz. Bakın ha geldi. Bakın trans. O ne mö sesi ya? Kim möyledi? Şunu tam şuraya ortaya alayım. Bakın arkadaşlar. elli beş A L C yüz altmış beş. Arkadaşlar hemen arabamıza bir şey daha göstereceğim. Şöyle bir oturalım değil mi şimdi yani? Oturmazsak olmaz. Bu arada böyle gezebiliyoruz <laughs> sandalyeyle. Böyle elimize çay da alıp içebiliriz. Bakın şu butona basarak. Şimdi çayı bıraktık. Bakın bastık. Bastık. Aa durun, bir şey fark ettim. Bir daha oturun. Tamam, kalkalım. Arabamıza binelim. Şöyle ayarlayalım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ben niye konuşmuyorum? Arkadaşlar çok kötü inek sesi var. Buradan çıkıyorum. Bakalım ne alabiliriz. Dana mı sebze mi?
Evet arkadaşlar, dana aldık. Bakalım mı danalarımıza? Aa, altına saman da koymuş. İki tane mi? Ha, üç tane. Üç tane danacığımız. Arkadaşlar ben burada böyle pencere kenarında böyle seyahat etmeyi çok severim. Oğlum kornası yok mu ya bunun? Vardı sanki. Ha. Gözüm. Bakın arkadaşlar gözüm. Oğlum vitese bak ya. Vitese bak. Allah gidiyor. Yolu unuttum ben bir ara. Evet arkadaşlar, jete kalkıyoruz. İnekler iyi misiniz la? Arkadaşlar kötü sürüyorsam yorumlara yazın kötü sürdüğümü. Şuradan oyun ayarlarından tam bu olsun. Grafik. Heh, tam bu. Arkadaşlar şu ibreye bakar mısınız? Bakın. Şu ibreye, şu Ford. Ford logosu var bak. İyi olmadı lan şimdi, dur. Lan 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 önümü görmüyorum lan. <laughs> Oy, böyle sürelim mi? Bu semada yıldız gibi, güneşin doğuşunu izler gibi. Arkadaşlar şimdi biraz da başka bir araba sürelim mi? Hadi. Geç. Evet arkadaşlar, bu sefer de Tofaş'ımızı aldık.
Şu ayağa bak, şu karizmaya bak, bak, bak. Hayır. Evet arkadaşlar, Tofaşımız da böyle. Şimdi size Allah'ım. Şimdi size bir rahatlık sesi dinleteceğim. Bakın rahat ses. Evet, sessizlik. Evet arkadaşlar, sesi duydunuz ve bir tane daha biri geldi. O nerede? Nerede ya? Az önce biri daha geldi. Çıktı mı? Çıkmış çıkmış.
Hayır. Şöyle bir dönelim. Evet arkadaşlar, sesi duydunuz. Bu canavar. Canavar sesini duydunuz. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Şimdi çalışma sesini bir dinler misiniz? Yani arkadaşlar kalite. Evet arkadaşlar, videomuz burada bitmiştir. Lütfen şunu bir susturalım ya. Lütfen kanalıma abone olmayı, kanalımıza abone olmayı ve like atmayı ve yorum yazmayı ve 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 bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Sizi seviyoruz. Şu güzelliğe bak be. Güzelliğe bak be.